Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E Devlet'te araç değer kaybı başvurusu nasıl yapılır, böyle bir alan var mı? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. E Devlet üzerinden ilgili sigorta şirketine araç değer kaybı başvurusu yapmak mümkün değildir. Yani araç değer kaybı başvurusunu E Devlet üzerinden ne yazık ki yapamıyorsunuz. E, sigorta şirketine başvuru mail veya posta yolu yapılmaktadır. Yani e, sigorta şirketine biliyorsunuz başvurmanız gerekiyor. Bu sigorta şirketine başvuru işlemi e, tabii ki mail ya da başvuru formu doldurularak yapılabiliyor. E, E-Devlet'ten sadece e, eksper yani araç e, ne kadar değer kaybetmiş hasar ekspresi yani eksperi talep edebiliyorsunuz E Devlet üzerinden. Yani e, araç değer e, ve polis, e, poliçe bilgileri için E Devlet üzerinden bu başvuruyu eksper başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.